Kas dokusunun içerisinde anatomik olarak tamamıyla fizyolojik olarak fizyoloji aslında taklit ediyoruz baktığımız zaman bu hastalarda.
Anatomik olarak görmüş oluyor.
Adaptör var zaten, jeneratör kısmı var zaten hastaların.
Bölgede. Hı hı.
Ee, aynı.
Dışarıdan çok az belli oluyor. Küçük bir kesisi oluyor.
Çok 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 az belli. Evet, küçücük bir kesisi oluyor zaten. Onu da plastik dikişle kapatıyoruz. Merhabalar, ben Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nden Kardiyoloji Anabilim Dalı'ndan Doktor Öğretim Üyesi İlke Erbay. Bugün kurumumuza ve bölgemize kazandırdığımız yeni bir işlem hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere. Ablasyon işlemleri, bu aritmisi yani ritim bozukluğu olan hastalarda yakma ve dondurma işlemlerini kapsayan bir yöntemdir. Bunun daha öncesinde bölgemizde kısa bir süre içerisinde de gerçekleştirilmiş olup şu anda tekrardan biz bunun devamlılığını sağlayacağız. Bunun için kurumumuz tarafından altı ay boyunca Türkiye'nin önemli aritmi merkezlerinden biri olan Ankara Bilkent Şehir Hastanesi Aritmi Kliniği'nde altı aylık bir eğitim aldım ve bunun sonrasında bir sertifika aldım. Orada görmüş olduğum eğitim sonrasında bölgemize bu hizmeti getirmiş olmanın mutluluğunu yaşıyorum şu anda. Bu ritim bozukluğu olan hastalarımızda, özellikle ölümcül ritim bozukluğu olan ya da hayat kalitesini düşüren ritim bozukluğu olan hastalarımızda yakma işlemleri ve dondurma işlemlerini kurumumuzda ve bölgemize hizmeti sunmaya başladık. Dün de zaten vakalarımıza hızlı bir şekilde başladık. Bölge içerisinde çok çok fazla vakamız var ve bu vakalarımız genellikle İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e ya da diğer büyük merkezlere başvurmak zorunda kalıyorlardı. Artık bölgemizde de, Batı Karadeniz'de de aritmi üslerinden bir tanesi olmaya başlayacak. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak bunu duyurmanın vermiş olduğu gururu yaşıyoruz şu anda. Hastalarımız bunu öğrendikten sonra özellikle bize başvuran, aritmi açısından başvuran hastalarımızın sayısında ciddi bir artış oldu. Ee, özellikle dün de almış olduğumuz vakalardan sonrasında e, haftada e, belirli günlerinde biz bu hizmeti vermeye devam edeceğiz. Ee, bölge içerisinde zaten çok fazla aritmi hastası olduğu için e, bu hastalarımıza da zaten muhakkak e, sağlıklarına kavuşturmayı e, amaç ediniyoruz kurum olarak da. İleti sistemiyle beraber interventriküler zaten septuma giriyoruz. Kalbin iki tarafta ayıran şeyle e, kas dokusunun içerisinde anatomi ve sonra ileti sistemi üzerinden pacing hareketi yapıyoruz ama bu şekilde.
Anatomik olarak.
Zaten bunu da plastik dikişle kapatıyoruz zaten hastalarımızda da. Bir ay sonrasında hastalarımızı kontrole çağırıyoruz. Sadece e, bir